Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 10 Temmuz 2020 Cuma günü BİM'de satışa sunulacak olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Ürünlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Şimdi ürünlerimize geçelim. Evet, ilk ürünümüz ayakkabı rampası. Gördüğünüz gibi şöyle üstüne bir ayakkabı, şöyle altına da bir ayakkabı olacak şekilde iki ayakkabınızı üst üste koyabilmenizi sağlıyor. Bunun fiyatı 2.95. Diğer ürünümüz desenli minderler. Bu ürünün fiyatı ürün başına 21.90. Şöyle gördüğünüz gibi portakal, greyfurt desenli. Büyüklüğü de bu şekilde gayet geniş. Kalınlığı da bu şekilde gördüğünüz gibi karpuz deseni. Bu ürünün fiyatı 21.90. Daha farklı desenleri de mevcut. Üçlü mutfak bezi ürünü, üçgen üçlü mutfak bezi ürünü. Bu ürünün fiyatı 11.90. Şöyle yakından göstermek istedim bezin kalitesinde. Bu ürünün fiyatı da 11.90. İkili bambu havlu seti 14.90 bunun fiyatı. Şöyle ürün içeriğini yakından göstereyim. %60'ı pamuk, %40'ı bambu. Bu ürünün fiyatı da 14.90'dı. Lav üçlü dondurmalık. Gördüğünüz gibi şöyle yandan görünüşü ve önden görünüşü. Bu ürünün fiyatı 7.95. Lav üçlü dondurmalık. Şef kaselerimiz var. Paşabahçe şef kaseleri, üçgen şef kaseleri. Bu büyük olanı 26 cm, 9.95 bunun fiyatı. Derinliği de şu şekilde gördüğünüz gibi. Orta boy olanı 17 cm, bunun fiyatı 4.50. Şöyle iç içe koyduğumda derinliklerini ve büyüklüklerini kestirebilirsiniz. Bu da küçük olanı 13 cm, bu ürünün fiyatı da 2.50. Latte bardağı var yine Paşabahçe latte bardağı ikili 12.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle bir de yandan göstereyim. Ürünün görselini de size göstermeye çalışayım şöyle. Şöyle alt tarafında ayakları mevcut. Gördüğünüz gibi ayaklı geniş bir tabanı var. 12.90 bu ürünün fiyatı. Yatak koruyucu, kapitoneli yatak koruyucu Ales 34.90 bunun fiyatı. 150'ye 200. Şöyle kumaş kalitesinde yakından gösteriyorum size.
34.90. Çok amaçlı yatak örtüleri geliyor bu hafta. Tek kişilik ve çift kişilik. Tek kişilik 160'a 220, çift kişilik 200'e 220. Tek kişilik 34.90, çift kişilik 44.90. Şöyle desenlerinde farklı desenleri mevcut. Bir de kumaş kalitesini göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi %100 silikondan yapılmış ama içinde elyaf dolgu var. Gayet güzel ve canlı renkleri var, desenleri var. Bu da farklı bir deseni. Farklı iki desen daha göstermek istiyorum. Bu diğeri. Bu da yine farklı bir desen. Gördüğünüz gibi gayet canlı renkler. Şimdi araç ürünlerine geçelim. Fakir araç temizleyiciler var bu hafta. 750 ml 14.90 bunların fiyatı. Tek fiyat. Araç içi temizleyici, lastik temizleyici ve parlatıcı bu ürün. Diğeri de torpido temizleyici. Şöyle gördüğünüz gibi bu ürünlerin fiyatı ürün başına 14.90. Bir de bunlardan ayrı olarak hızlı cila, yine bu da 14.90. Araç dışı için hızlı cila. Cilalı oto şampuanı var. Yine o da 14.90. Fakir 1 litrelik. Şöyle yoğun bir kıvamı var gördüğünüz gibi. İkili cam perdesi geliyor bu hafta. 49.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle ikili cam perdesi. Vantuzlu. Şöyle telefon tutucular var bu hafta çeşit çeşit. Çok amaçlı telefon ve navigasyon tutucu 14.90 bu ürünün fiyatı. Kablosuz şarjlı telefon tutucu var. Bu ürünün fiyatı 59.90. Dış piyasaya göre çok çok uygun. 59.90 kablosuz araç içi hem telefon tutucu hem telefon şarj edici. Vakumlu telefon tutucu var. 14.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle ürün görselinde şöyle gösterdim. Şöyle telefon tutucu çeşitlerine devam edelim. Octopus telefon tutucu. Şu kenarlarındaki aparatları sayesinde farklı şekillere girebiliyor ve farklı telefonlar tutabiliyor. 14.90. Mıknatıslı telefon tutucu 9.95. Bilkom garantisi var. Şöyle kutunun üzerinde görüyorsunuz. Bilkom bir Koç Holding kuruluşu. Yani ürünler kaliteli ürünler. Şöyle gördüğünüz gibi dikiz aynası için tasarlanmış bir telefon tutucu. Yine bu da 14.90.
Şöyle araç içi kablosuz kulaklık 49.90 şarjlı. Araç içi kablosuz kulaklık 49.90. Yine araç içinde şarj cihazı olarak kullanabileceğiniz bir ürün. Araç şarjı yine Bilkom güvencesiyle, Koç Holding güvencesiyle 9.95 bu ürünün fiyatı. MP3 çalar ve USB oynatıcı araç içi 29.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi bu hafta güzel araç içi kullanım cihazları geliyor. Park sensörü geliyor. Gördüğünüz gibi 49.90. İçinde 3 adet park sensör beyni, park sensörleri ve dijital LED ekran 49.90. Dijital kompresör geliyor. 89.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle özelliklerine bakalım. 120 PSI basınç gücü var. Şöyle onu göstermek istiyorum özellikle. 120 PSI basınç gücüyle dijital kompresör 89.90. Silikon telefon tutucu var. 9.95. Silikon araç içinde istediğiniz yere yapıştırıyorsunuz ve şu ortadaki kısma kullandığınız kabloyu sarıyorsunuz. Yine güzel kullanışlı bir ürün 9.95. Deniz ürünleri var. Şöyle göstermek istiyorum. Plaj havlusu 19.90 bu ürünün fiyatı. Kadın deniz kıyafeti var. Kadın deniz kıyafeti 49.90. Şöyle göstermek istedim. Kumaş yapısı bu şekilde. İçinde göstereyim. İçi şöyle gördüğünüz gibi astarlı. Kadın deniz kıyafeti, tesettürlü kadın deniz kıyafeti 49.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle alt tarafı, bonesi, başlığı, yine alt tarafı da astarlı, fileli. Erkek deniz şortu geliyor bu hafta yine. Erkek deniz şortu 14.90. Yine aynı kumaştan ikisi de. Güzel, kaliteli. Şöyle erkek şort 19.90. Bunu da açıp şöyle göstermek istiyorum. Güzel yine. Kumaş kalitesi çok iyi. %50 pamuk, %40 polyester, %10 elastan. Şöyle iç yapısını da gösterdim. Yine güzel kullanışlı bir ürün. Baskılı çocuk şort 14.90.
Şöyle gördüğünüz gibi. Deniz ürünlerinden ziyade şimdi deniz ürünlerine geçmeden tek kullanımlık seccade 20 adet 19.90 bunun fiyatı. Biliyorsunuz cuma namazlarında artık dışarıda kılınıyor ve tek kullanımlık seccadeleri kullanmak önemli hijyen açısından. Bu hafta Bozdağ Yapım, yani Kuruluş Osman'ın yapımcısından Akıncı tişörtü geliyor. Şöyle Bozdağ Yapım'ın amblemi tişörtlerde mevcut. Kuruluş Osman dizisinin yapımcısı. Şöyle Akıncı tişörtü gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı 16.90. Deniz ürünleri mevcut. Deniz ürünlerine geçelim. Voit şnorkel maske 69.90. Kaliteli bir yapısı var. Yumuşak. Yüzde çok iz yapmayacak cinste iç malzeme. Dış malzemesi gayet güzel ve panoramik görüşe sahip. Üstünde aksiyon kamerasının takılacağı aparat mevcut ve hava alma ünitesi şöyle takıldığı zaman 69.90 voit şnorkel maske 69.90. Güzel bir ürün. Yine Voit markasının diğer yüzücü gözlükleri var. Şöyle daha öncesinde su geçirmez çanta var. Su geçirmez çanta 29.90, 2 litre kapasitesi var. Bone var 9.95. Şöyle Voit marka yüzücü gözlüğü 29.90. Şöyle esnek bir yapıya sahip gördüğünüz gibi. Güzel bir plastik malzemesi var. 29.90. Yine Voit marka Junior deniz gözlüğü. Çocuklar için tasarlanmış güzel bir ürün. Bu ürünün fiyatı 39.90. Bu diğeri gibi esnek değil. Şöyle gördüğünüz gibi sabit. Çocuklar için tasarlanmış 39.90. Yine güzel bir deniz gözlüğü, aynalı ve kulak tıkaçlı Voit deniz gözlüğü. Bu ürünün fiyatı da 69.90. Şöyle kutuları tekrar kullanım üzerine tasarlanmış. Yani kutusundan çıkartıyorsunuz, tekrar kutusuna koyabiliyorsunuz. Kilitli kutuları ve gayet güzel yapıda kutuları da kendileri de. Şöyle gördüğünüz gibi kulak tıkaçları hazır üzerinde mevcut. Şunu yakından göstermek istedim size. Şöyle kulak tıkaçları üzerinde Voit marka aynalı kulak tıkaçlı deniz gözlüğü 69.90.
Yine piyasada daha uyguna alabileceğiniz ürünler. Evet, Elif'in Düşleri çocuk kıyafetleri geliyor bu hafta. TRT Çocuk lisanslı ürünler. Kızlar için Elif'in Düşleri, erkekler için Rafadan Tayfa tişörtler ve şortları mevcut. Elif'in Düşleri tişört 14.90. Bu da Elif'in Düşleri kız çocuk tayt 16.90. Şöyle taytın başka bir modeli, başka bir rengi de var. Bu da 16.90. Elif'in Düşleri kız çocuk elbise 19.90 bu ürünün fiyatı da. Şöyle gördüğünüz gibi TRT Çocuk Kahramanları lisanslı çocuk kıyafetleri geliyor bu hafta. Çocuklara bayramlı kıyafetler geliyor diyebiliriz. Rafadan Tayfa tişört erkek çocuklar için 14.90. Rafadan Tayfa şort 13.90. Bu da tişörtün başka bir modeli. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek